Gevşiyorum.
Gevşiyorum.
Sinirlerim gevşiyor.
Gevşiyor.
Sınavlar beni sinirlendiremez.
Sinirlendiremez.
Hiç gergin değilim.
Hiç gergin değilim.
Günaydın.
Günaydın veya değil. Sana ne? Bize ne? Kime ne?
Bütün gece uyudu ya, hanımefendinin keyfi yerinde tabii.
Günaydınmış. Bencil şey ne olacak?
Gevşiyoruz.
A- aman dikkat Haydar. Bırak istersen ben yapayım.
Nedenmiş?
Ee, biraz sinirlisin bu sabah.
Kim demiş ha? Kim demiş? Sen mi dedin Recep? Hı?
Ben sana öyle bir şey demedim Sabit abi. Niye iftira atıyorsun?
Ben sen söyledin dedim mi Sansar, uydurma.
Ne yani şimdi bana yalancı mı diyorsun?
Recep bak benim senden bir alıp veremediğim yok.
Benimle mi var? Söyle. Söyle çekinme Sabit.
Allah Allah. Kardeşim yorgunluktan iyice alıngan oldunuz vallahi. No problem. No problem.
Öyle no problem deyip geçiştirme.
Hı?
Biz çocuk muyuz ha? Onu mu demek istiyorsun?
Ha, ne demek istediğini açıkla Sabit.
Tamam tamam sakin olun sakin olun. Derin derin nefes alın bakayım. Alın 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 alın. Yüze kadar sayın ben geliyorum.
Otur Recep.
Başla Haydar.
Ana! İzmir pilici ne oldu sana?
Sınava çalışamaz kalacağım diye kork kork.
Ne ne ne?
Bütün gece uyudu da doğru dürüst çalışamadı. Sınavı veremeyeceğim diye korkuyormuş. Kes şu ağlamayı Rüya!
Ana! Yazıktır. Bağırma kıza öyle Bursa pilici.
Ne oluyor bu ya? Niye ağlıyor bu?
Sınava kalacağım diye kork.
Ne?
Hadi oturun. İki lokma kahvaltı edin.
Hı.
Sonra gidin imtihana. Hadi he.
Hı. Ee, yok, yok sağ ol. Bir an önce okula gidelim. Kantinde bir şeyler atıştırırız. Bir şeyler atıştırırken de son bir tekrar yaparız.
Hı.
Şimdi kahvaltıyla vakit mi kaybedilir? Yürü Rüya!
Günaydın.
Günaydın.
Sabahtan beri şu lafı duymaktan geldiler ha.
Bana da değişik bir şey söyleyen yok. Hep aynı şey. Günaydın, günaydın.
Öyleyse bayramınız kutlu olsun.
Ne bayramı?
Senin bayramın Ayten bacı. Sana her gün bayram.
Sen ne demek istiyorsun Recep?
Anlayan anladı.
Sesinizi yükseltmeyin, çıldıracağım.
Ben sesimi yükseltmiyorum. Onu Ayten bacıya söyle.
Recep.
Beni niye katıyorsun? Ben bağırdım mı?
Sana bir şey diyen yok Haydar.
Hayır, o zaman çoğul konuşma. Öyle konuşunca beni de katıyorsun. Ben bağırdım mı?
Katmadım diyorum.
Kahvaltı?
Tüylerimi diken diken ediyorsun Recep.
Evet, saçlarından belli zaten.
Sen ne demek istiyorsun?
Bugün de anlayışsızlığın üstünde. Neyse, anlayan yine anladı.
Kahvaltı?
Kattın. Beni de kattın.
Ay yeter. Kattım. Evet kattım.
Peki beni niye katıyorsun? Ben bağırdım mı? Ben bağırmadım.
Kahvaltı etmeyeceğiniz mi?
Ya yürü Allah aşkına.